Karadeniz'in saklı cennetlerinden biri olan Limni Gölü Tabiat Parkı, doğanın huzur dolu kollarında sizleri bekliyor. Gümüşhane'nin Torul ilçesinde yer alan bu büyüleyici park, yemyeşil ormanları, berrak gölü ve zengin bitki örtüsüyle ruhunuzu dinlendiriyor.
Limni Gölü sarıçam ağaçlarının içinde 2030 metrede Gümüşhane'nin sınırları içerisinde bulunan doğal bir göldür. Yani yazın yeşillikleriyle güzel bir görüntüsü olan, onun haricinde de yani güzel bir doğasıya ait olan bir konumdaki bir yerdir. Açıldığından bu yana yani ortalama olarak yani 70-80 bini görmüştür. Şu an sadece yerlinin haricinde Arap ağırlıklı ziyaretçimiz var. O da şu an Arap ağırlığı yani Türk'ten daha yoğun. Şimdi burada 22 tane krevimiz var. Konaklama hizmetimiz mevcuttur. Zigana'nın meşhur olan yerli kuzu eti mevcuttur. Onun haricinde serpme kahvaltımız, köftemiz, yani semaverde çayımız, Türk kahvemiz hepsi mevcuttur. Gelen misafirlerimiz ana yemeği olsun, ara sıcağı olsun her istediğini bulabilir bölgemizde.
Buraya Limni Gölü'ne sürekli ailemizle beraber ziyarete geldiğimiz bir yer. Gayet güzel, nezih bir yer. Eşimizle, dostumuzla da geldiğimizde burada zamanımızı geçiriyoruz. Doğanın güzelliği, havanın güzelliği, dağlar, yeşillikler gayet güzel, nezih bir yer. Herkesi bekleriz.
Limni Gölü'nün etrafında yapacağınız yürüyüşler, kuş cıvıltıları ve suyun huzur veren sesiyle birleşerek unutulmaz bir deneyim sunuyor. Doğanın kalbinde sakinliğin ve güzelliğin tadını çıkarın. Limni Gölü Tabiat Parkı'nda her an bir masal gibi.
Gerçekler yani.